İşte buzağı yükleyeceğiz yaylada. Mal yükleme yeri yapıyoruz. İsmail nasıl yaptın lan?
Bağlamadım lan. Bağlayacağım.
Deli bağlar gibi bağlayın bakayım. Tut şunu da.
Vallahi. Bu nasıl abi ya?
Allah Allah.
Bir yandan sokuyor, bir yandan yapıyor.
Mal sahibi de yok, kadan alayım.
Mal sahibini ne alacak? Mal sahibi biziz oğlum.
<laughs> Oğlum hiç olmazsa yardım ederdi.
Adam mal gidiyor. Biz hakkımızı kaybettik.
Ya.
Hoca buradaydı, öbür hoca.
Tamam. Yeni sistem.
Hakkımızı kaybettik.
He?
Yeni sistem.
Aynen.
Daralt abi. Dur. Abi.
Şu an neyle kapatacağız?
Oraya yengem dikilecek.
Oraya.
Abla nerede?
Bir de balyozuna uğrak olmaz İsmail abi.
Keşke öbür oğlanı da geçseydik.
Hoca ineklere balya da vermiyormuş.
Tamam.
Baksana bir tek balyaya kullanmış.
Abla sen o bir taneyi de ayır da. Bir daha uğraşmayak.
Ayıramam.
Ha bu zarar iyi lan alışkanlık şey.
Çiftlikte millet gelip nasıl güzel buzağı alıyor le İsmail. He?
İsmail abi de burada ağal yapıyor. <laughs> Kamyona.
<laughs>
Başlık ne abi?
Ekli.
Kamyona ağal yapılıyor.
Ekli ekli.
<laughs> Hayır İsmail abi sen.
Ha, geçirin oraya. Ha.
İsmail abi çivi var ha.
<laughs> Ben çiviyi uzattım o yana doğru. <laughs> Evet.
Yeni ağalımız hayırlısı.
Şurada şeye bağlayadık arabaya. Bari.
Burayı bağladım arabayı ama yeterli gelmedi.
Dur. Kalan ağaçlar işte.
Senin arabada yelek ya da mont bir şey var mı lan?
Burada mı? Sizin arabada mı?
Bak hele arabaya. Benim karnım iyice ağrımaya başladı. Ha?
Hava soğuk değil ki.
Ben hastayım oğlum. Senin gibi değilim ki.
Abimiz rektefelik oldu İsmail abi. Ayı abi rektefelik mi oldu?
Geceden beri hastayım ya.
Vallahi var. Benim montum vardı. Koltuğun arasına bak bakayım. Aradaydı.
Akif Metin sen burada duruyorsun.
Tamam duracağım. Hadi Hüseyin ne?
Yok abi yok.
Yok mu?
Geç arabanın içine sen.
Arabanın içine ben geçeceğim, malı kim yükleyecek?
Bir.
Ya.
Kötü oldun abi.
Bir adam daha olsaymış.
Sen niye geldin? Biz getirdik.
Şu benim boruyu da ver.
Şey getirdik bir çocuk ne İsmail abi üçümüz geldik.
Şunu inceye ver.
İnce al abi. Hadi yükleyek bir önce de.
Hı. Yengem orada dikilse. Bir şeyler de dikilecek.
Sen de sen de şey gel İsmail abi dokun. Hadi bir önce yükleyek.
Çok zor gibi ya da ailesi var.
He?
Çok zor gibi ya da ailesi var.
Valla bana da ilk sıra. Bana da yiyecek <laughs> durmuyor abi.
<laughs> Çok zor ya da ailesi bağlı.
He?
Valla ya mal içeri dolacak ya kamyona dolacak.
Bismillah.
Bir denese bir atlasa var ya.
Abi ablama da alırsın abi mal.
Abla kamyona çıksın çağırsın bir tane belki.
Aynen belki de abla sen bir gel. Her yöntemi deneyeceğim.
Bismillah.
Aynen.
Bir yanınızı besmele çekin bakayım.
Bak hangi taraf?
Vallahi hocam.
Dur abi bıçak var.
Kapı herhalde.
Ben de bilmiyorum ki.
Şura şura şuradan şuradan kesin.
Benim telefon çalıyor da keselim ya. Kesiyorum abla, yapacak bir şey yok.
Kes kes.
Kes kes.
Bağlasın dursun orada.
Allah'tan yonca ipi var ha.
Kesmeseydik, şurayı kesseydik.
Valla bravo bayağı bir ip var. Ha otomatik kap.
Ha burada.
Açın hadi.
Mertece mi?
Dur.
Ha.
Alan daraltacağım. Ne kadar alan daraltırsam o kadar iyi.
Ben çatı oğlum şuradan.
Sayayı da kırma, ağayı da kızdırma ya.
Efendim yenge?
Sayayı diyorum kırmaya, akşam çıkacağım diye uğraşır.
Valla konuşsun dursun. Yenge, biz gittikten sonra önemi yok.
Tamam.
Ya.
Dur.
<laughs> Yenge sen orada dikil.
Kim nereye geçiyor şimdi abi?
Tamam hadi.
Senin yerin orada.
Benim al sen iki de al yengeyi denek ver.
Yenge şunu al. Eline bu daha sağlam. Gelene yapıştıracağız bunu.
Tamam sırık vardı lan. Şu sırığı da ben elim alayım. Tamam.
Sıraya gerek yok kardeş.
Olsun abi. Şöyle uzatırım bir kıyıya.
Ben bir 3-4 tane getireyim bakayım.
Hepsini getir kardeş.
Hepsini getir abi. Yürü diyorsun abi, yeri kapladı.
Gel gel. Abla sen çağırsana.
Gel gel gel. Piş, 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 piş. Gel gel gel. Gel gel kızım gel.
Gel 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 gel. Ho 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 ho. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ho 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 ho. Çuvala gelmezler mi ki acaba?
Gel gel gel. Gel.
Aha hoca da geldi.
Gel hocam ya, neredesin ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba abi.
Merhaba.
Hızır gibi yetiştin ya.
Bu ne böyle ne ya?
Ha işte mal yüklemeye yer yaptık.
Tamam abi.
Tamam böyle imkanım var.
Nerede yükleyeceğiz ya?
Bilmiyorum ki en iyi böyle iyi yapmışsınız da.
He, aga ver o zaman.
Salacağız mı?
Sürerek gelecek de sür.
Hadi hocam hadi.
Ben sana dedim hoca burada kana gözünü aç diyor.
Bir hoca gittiyse bir hoca geldi canım. O hoca olsaydı öbür hoca gelmezdi.
Şurada pazarlık yapmadılar. Dün var ya çay ocağına WhatsApp'ta konuşa konuşa mal pazarlığı yaptılar.
Biliyorum abi bu videoyu.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Dün aldılar da WhatsApp'ta konuşa konuşa.
Ya duvarım.
Hoş git.
Birlikte. Kovalıyor kovalıyor.
Gel gel gel.
Çık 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 çık.
O kapıyı biraz daha açsana şunu.
Abi otomatik kapı kadar açılıyor. Gel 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 gel. Sakin.
Gel gel gel. Gel kızım gel.
Bak ha, ha.
Gel.
Çık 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 çık. Ho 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 ho. Gel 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 gel. Çık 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 çık. Ho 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 ho. Gel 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 gel. Çık çık çık. Gel kızım, gel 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 gel.
Hoş git. Bak doğru.
Çık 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 çık. Ho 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 ho.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Gel gel gel.
Bak ya.
Çık çık çık. Ben şunu biraz daha açayım abi. Ya şuradan gel.
Gel gel.
Biz sayadan dışarı çıkmadılar ki.
Vallahi zor.
Eyvah.
Teneke gibi bir şey versene yenge.
Abi varilla tabla yanına.
Kapıdan diyor çıkma.
Oraya doluyor ne hikmet?
Oraya açınca çıkaydı.
Orayı biliyorum. Orayı biliyorum.
Ho.
Oradan da geçiyor.
Ho ha.
Ben abi davul çalacak buzağlara.
Ho ha.
<laughs>
Davul çalacak buzağlara. Başladı.
Allah Allah. Ho.
Gel gel gel.
Ben abimin hayranları arıyor.
Arabayı içeri koysak olmaz öyle.
Ay.
Yanaşamam.
Nereye?
O kapıdan böyle.
Ya benim kamyon olsa girer de. O oradan gelemiyor, dönemiyoruz ki. O yüzden abi gitmiyor.
Hüseyin sen şurada dur.
He?
Ben de oraya geçeyim bari.
Tamam ben şurada şurada dur.
O sizi koruyor galiba. Hem öyle yapın bari.
Gel. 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 Gel.
Oh. Oh.
Oh.
Girerse de evin boşluğuna girsin, sıkıntı yok.
Aynen abi. Gel.
Ho.
Gel. Gel.
Gel gel
Gel.
Ho.
Gel.
gel gel gel.
Gel gel. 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 Gel.
Ho.
Gel. Hadi gel. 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 Ho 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 ho. Gel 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 gel.
Ho. Kaçırma abi. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş ha.
Ha, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş ürkütmeyin. Ho.
Abi oraya doğru.
Hüseyin çok ürkütme. Orada bir biriksin. Geleyim mi?
Ah sen orada olaydın.
Ben mi? Biraz sonra orada olacağım. Dur.
Dur aşağı.
Dur abi.
Dur abi.
Yavaş yavaş çaktırma.
Çaktım he.
Evet. Yani hala kendini içeride sansın. O psikolojiye bağlansın. Tamam Hüseyin sen o tarafa geç kardeş.
Tamam abi ben tamam.
Dur dur dur. Hadi ben senin o tarafına gideceğim. Kapıyı ört ha burayı.
Tamam.
Ben geçiyorum.
Gelin. Hocam yanıma gel.
Ah canını alsın senin ben.
Gel. Gel. Gel.
Çevireyim mi?
Sessizce çevirin.
Sessizce çevir hocam. Heh.
Ben şurayı tutacağım abi, siz yanaşın şuraya. Şuraya yanaşın.
Tamam.
Aşağı aşağı yani aşağı koyun mu?
Tamam ben buradayım abi.
Tamam hadi.
Git ben.
Hadi gitsin bakalım. Biteye gideydi.
Ha. Zor ya hadi hadi.
E?
Yanaş yanaş.
Ha.
Koyun mu?
Ha.
Hadi.
Siz yanaşın abi. Şöyle yanaşın yanaşın yanaşın. Ha.
Bak siz sıkışın.
Şöyle bir rüzgar gibi bir şey olacak.
Ben bir tane atayım kardeşim.
Kardeş sen şu küçüğü şöyle bir kulağından asıla bir çıkar hele. Hocam kaçırma orayı sen. Yakaladı.
Ulan dedi abi.
Koyun mu? Koyun mu?
Dur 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 dur.
Koyun.
Ha. Ha.
Koyun mu?
Hadi. Hadi. Hadi çık. Çık.
Gel gel abi, sen burada durma Akif abi.
Ha?
Sen buraya geçeceksin benim yerime. Sen benim her tarafını. Bırak. Geliyor.
O da hoplar lan.
Geliyorum ben.
Sen ablam yanına geç İsmail abi istiyorsan.
Tamam şimdi bir daha.
Yüklen.
Hoplayacak.
Hay!
Git lan. Git şu an gitti.
Lan gavura bak lan.
Lan inecek.
Lan dur.
Kaçırma kardeşim.
Lan dur işte.
Dur. Dur. Dur.
Dur abla sen de tarafa gelsinler, bu tarafa gelmesinler.
Sen ne yaptın orada?
Şurada yılan vardı da orada kapağı açmış.
Evet, o tut.
Telefon niye devamlı çalıyor?
Ben de anlamadım ki.
Kafama takılmıyor.
O inekler de aşağı indi lan.
Nerede?
Ha o yan indi gidiyor bak baş aşağıya.
Vallahi yoncaya girer.
Ta yukarı çıkarttı mıdır? Allah Allah. Girer he.
Yonca kim abi?
Ya ben komşum.
Konuşurdu ki.
He?
Konuşurdu.
Ha gidiyor bak şeye doğru. Ha bir bızağı şey oldu lan.
Şu ileri bağlamazsan görsünler.
Ha oraya bağla iter ya. Şey etti midir gider o. Lan
İsmail abi sen şu telefonuna bak.
He?
Telefonuna baksın çok çaldı.
Ya ne olacak? Bir daha bakarım şimdi.
Bırak telefonu. Gel şimdi buraya.
Sen Akif abi sen şuna gitsene. Al şu kameranı.
Bakın hep de kafayı o
Sen o biraz daha güvenli.
He?
Sen duramıyorsun ayakta.
Ya nereden her an kıracak orayı.
Sen geç abi. Sen git şuraya geç abi ben buraya tutayım.
Gel İsmail gel beri.
Şöyle diyorum bak şöyle. Geç geç geç.
Ha.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Sıkıştır. Parça parça bindir. Ha.
Zor bir.
Ha.
Aslında var mı?
Hadi.
Açacak açacak.
Tamam ben buradayım hadi. Ha. Hadi. Bin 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 bin. Şurayı zor. Ana. Oh. Zorla.
Gel biraz sulaydım.
Zorla zorla. Zorla.
Dur itekleme tamam. Teker teker gitsin. Gel bana.
Bindir.
Sağ abi.
Sen şurayı tut.
Ben buradayım.
Ha.
Gel oğlum bin.
Şimdi.
Parça parça getir ya.
Ne var?
Hadi.
Lan giden yok.
Hoş git.
Hoşça.
Aç abi.
Lan ağzını ip aldı da ip aldı yiyor o.
Kaçma şimdi.
Yavura bak.
Önemli değil. Şuraya koy. Ondan sonra bakarız.
Abi de bana vuruyor. <laughs> Kim yanı vuruyor abi.
Bağırıyor ya. Ne?
Aşağı gidiyor.
Oh.
Gel vurun hani yürü.
Yürü.
Şey.
Buyurun. Aha. Çıkayım abi yukarı kulağa.
Yürü.
Kafayı yukarı kaldırsana abi.
Kafa yukarı kalsa malı görecek zaten.
Yani.
Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Bu yana değil. Bu yana.
Ya.
Vay salak vay ya. Ha. Geç.
Vur abi. Vur kulağa. Çek abi. Getir oradan. Getir.
Hocam o kadar mal satıyorsun. Şuraya bir rampa yapıver ya.
Dur bir daha kana.
Ha?
Bir daha kana.
Söz mü?
Vallahi kepçe var.
Burayı düzelt abi.
Kepçe var benim.
Ha, zahmet olmayız olacak ama.
Yani her zaman ben istediğim yerde yaparım.
Sen kendine yap yeter hocam.
Mal oradan biner abi.
Vallahi abi.
Şurayı düzelt.
Orayı sana.
Sen kendine yap yeter hocam.
Al bakayım. Kapı ne olsa bizim. Bizim şurası. Kaç kaldı?
Yani.
Kötü işte. Hey! Gel. Ha o. Dur. Ya bizim otomatik ağzı 49. Dur yavaş salma. Dur abi.
Dur inecek.
Salma dur salma.
Geç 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 geç.
Bak şurayı. Gel. Gel. Dur.
Gel.
Dur lan ağzını dur. Dur.
Biraz oyna.
İşte.
Şşt. Şşt.
Sal sal.
Hot. Şşt.
Orada hocam
La çekil. Da geriye inecek.
sal bana. Sal sal.
Dur sen lan.
İyice vurgusu. Ha?
Gel gel gel. Gel gel.
Abi salaklar ya bunlar. Başka çekilme.
Gel. Ha şimdi gel.
Haydi şimdi gel. Haydi. Koyun oraya.
Dur yavaş Hüseyin.
Abi. Dur abi. Abi sen. Abi bana vuruyor değil abi, ben ona vuruyorum abi.
Olur olur o kadar.
<laughs> İşi karıştı.
Aramayacağım belki.
Okey.
İşte yumruk aramıyor.
Kal bak.
Döndürme. Ağlatayım.
Bir yandan ağla da bir yandan mal abi.
Oraya koyamıyorum hocam.
Yok kolay verirsin.
Hadi. Hadi.
Bak oraya bineceksin hadi. Hay dönecek şerefsiz ya. Tüh.
Şu oyunu bozdu kız.
Tüh. Ay şerefsiz ya.
Biraz daha yüklen lazım ya.
Şunu sal onu, sal onu. Sal sal.
Bak bu ağız nasıl oldu?
Ya şunu ecik o yanı çekiver ya.
Çeksek ne oldu? Hadi gidelim. İsmail abinin ağzı.
Evet kafayı taktım sana. Nasıl olsa gideceğim o arabayı. Lan!
Al çek.
Ver.
Gel.
Hiç acıma bekleme.
Allah Allah.
Acıma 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 sal.
Hiç acımam ben abi.
Gel. Gel. Gel.
O gel.
Şunu bindirek abi.
O gel.
Gel.
Oyunu sen bozdun. Git şuradan.
Oha.
İkisi var ikisi. İkisi bu.
Al lan.
Hadi.
Şu taraf yani vurmayı bırak.
Dara. Yaraş abi şuraya birini de. Tekten. Bana boş.
Şuraya dur. Yani.
Ben mi? Tamam.
Hadi bak.
Bana bırak.
Hey.
Hey!
Hey.
Gel oğlum. Buraya satlamasa.
Gel.
Oh. Oh. Lan orada değil.
Kaçırma.
O gel. Oh.
Dur hocam sen bir vurma yap. Abi gel hadi.
Oh.
Gel.
Ne?
Ha.
Allah Allah. Ya ileri git arkadaş. Niye geri geliyorsun daha?
Aha.
Koyayım mı?
Vur abi la vur.
O giderse gitsin, şu gitsin. Ha. Ha.
Yanaş yanaş abi gel. Ya
Koyayım mı?
Lan.
vur, vur, vur abi bunu.
Bu yanı gelen yok ki.
Gel abi.
Ha.
Aha.
Bir atlayalım onu.
Şuraya gitsin.
Ha?
Üç tane kalsın. Tamam.
Üç tane. Sal onu.
Şimdi bırak.
Dön. Oraya gel.
Herkes birer tane.
Oraya gel.
Birer tane görevini görsün.
İsmail. Dur şu işte koyayım. Şuraya şuraya benim şu yana geç. Sen geç abi. Abi. Sana aç. Şunun şurasını çevir.
Çevir onu da.
Koyma İsmail. Dayı sen de ben arkadayım. Sen İsmail abinin yanına geç.
Çek hemen. Çek hemen. Çek hemen. Çek hemen kalkacak.
Son iki.
Bana fırsat verecek.
Bir tek bu, bir tek. Bir tek bir tek. Yok, bir tek bir. Şu bir don, dur dur. Çek. Hadi. İnecek.
Şu yana bir bak bakayım bir. Bak hepsi orada hadi.
Dur İsmail. Tamam sen yanaş abi.
Gelecek.
Şu yanıma.
Gel.
Bu kendi gider. Hadi. Hadi uğraş. Bu Ali buraya gel.
Kafana bir kaldır la şu yanda la.
Çekeyim yukarı. Çek çek çek. Acıma ona. Yine de profesör adam.
Tamam.
Yine de profesörlük var.
Var değil mi?
Helal olsun.
Sen de kepçen var burada. Sen burada yat.
Ben vallahi çok güzel yapardım da.
Şuraya bir mal yükle.
Her sene orada şurada yüklüyorsun.
Hocam bırakacak bu işi.
Bırakacağım bu işi.
Bırakamam bu işi.
Zarara gidiyor ya.
Durumunu gösteriyor.
Ne yapacağım bırakıp da?
E?
O bırak bu bırak kim yapacak?
Ne yapayım ben emekli adamım ya.
He?
Emekli adamım.
Senin gibi insanlara ihtiyacımız var bizim.
Var hemen ne yapacaksın yapamıyor. Arkadan geç gelmiyor.
Sen şunu kesene yavrum.
Kesiyorum abi.
Hocam kaynatacağım uğraştırıyorsun bunları.
Nereye yaptı?
Şurayı da kes. Ya da
Şöyle koy ya.
Şuranın hocam.
Nereye?
Var mı?
En yukarıda mı geçiyor?
Şunu da kes.
Ne?
Kes kes. Onu da kes.
Ya oğlan.
Ya.
Yukarıya bağladı gibi şey. Bağladı şey.
Oldu, görüşürüz.